Kur'an'da Hiyeroglif mucizesi diye bir mucize daha önce anlattık, işte çok da popüler oldu. Olay şu. Ben ayet-i celile okuyorum hocam. Daha yeni Müslümanım. <laughs> Ayeti okuyorum. Firavun helak edildi diyor, tamam mı? Ve sonrasında diyor ki gökler ve yer onun ardından ağlamadı. Ya ben bunu şey beklemem. Mesela ters köşesi garip. Çünkü zaten öyle bir şey beklentim yok ki benim. Firavun kötü bir karakter. Onun ardından gökler ve yerin ağlamasını beklemiyorum. Ağlamadı diye belirtmesinin sebebi ne? Bana çok garip gelmişti. Soru işareti attığım bir şeydi. Birkaç tane şeyde de var. Batı'da da yazmışlar. Baktım. Bir arkadaşla da iyice deşeledik. Abi şöyle hieroglif metinlerinde şöyle bir şey var. Firavun'a ağıt metni. Senin ölümünün ardından gökler ve yer ağladı diyor. Ve bu metni her Firavun öldüğünde okuyorlar. Ağıt metni, bir ritüel metni olarak. Yani bizim Fatiha suresini her namazda okumamız gibi. Nokta atışı abi atıf yapıyor buraya. İşin daha ilginci şurası. Bu metini 1800'de bir adam okuyamaz. Resim zannediyorlar yazıyı. Yani hieroglifin yazı olduğunun anlaşılması 20. yüzyılın işi. Yani bir kaya buluyoruz. Kaya parçasında eski Yunanca, Mısır dilinde ve şeyde 3 parça yazı görüyoruz. Bir anlaşma metni. Onu bildiğimiz için bunu da söküyoruz oradan. Bu metin 1900'lerden sonra okundu. Yani bir adam bunu 1600 yılında bulsa da anlayamaz. Ve nokta atışla Kur'an oraya tak diye atıf yapıyor. Tam konusunda, yerinde. Mesela Firavundan başka hiç kimse için kullanmıyor bunu. Bu kullanılan bir üslup olarak mesela atıyorum başkaları hakkında kullanılmıyor, helak olanlar hakkında. Müthiş bir şey. Bugün ben söyleseydim, metinde yazsaydım. Yapılabilir bir şeydi. Ama Efendimizin bunu yapması mucizedir.